Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır el açması muhteşem bir ıspanaklı börek tarifi hazırladım. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için ilk olarak bir su bardağı ılık suyu, bir su bardağı ılık sütü yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta ekledim. Bir yemek kaşığı da üzüm sirkesini ekledikten sonra eklemiş olduğum bütün malzemeleri spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir pakette kabartma tozunu ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağım. Ben bu tarifte toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Şimdi tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Bu böreğin yapımı inanılmaz derecede pratik. Hamurumuz mayalı olmadığı için mayalandırma süresi de yok. Hamuru yoğurduktan sonra hemen bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Hem yapımı çok kolay hem de çıtır çıtır o kadar lezzetli bir börek oluyor ki tarifimi sizlerin de denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Dilerseniz bu böreği sahurda hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz de bayramda ikramlık olarak hazırlayabilirsiniz. Eminim ki sizler de tarifimi denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Bu arada dilerseniz kanalımda daha önceden yayınlamış olduğum birbirinden lezzetli birçok börek tarifi var. Onlara da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz. Hamurdan on tane beze hazırladım. Bezeleri tabağın içerisine alarak üzerine örttükten sonra on beş dakika dinlenmeye bıraktım. Ben de o arada böreğin iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için yarım kilogram ıspanağı doğrayarak önceden yıkamıştım. Şimdi üzerine tuzunu ekledim. Bir kase dolusu lor peyniri, bir kase dolusu kuru soğan ekledim. Biraz da pul biber ve karabiber ekledim. Şöyle çeyrek çay bardağı da sıvı yağını ekledikten sonra iç harcını elimle karıştırmaya başladım. İç harcını elimle karıştırmamın sebebi ıspanağın hacmi oldukça büyük olduğu için Elimle hafiften ıspanağı sıkarak hacmini küçültüyorum. İç harcımız artık hazır. Şimdi kenara alıyorum. Bu arada bezelerde on beş dakika dinlendi. Şimdi dinlenen hamurun kıvamını şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Kesinlikle bu aşamayı atlamayın çünkü hamur dinlendikten sonra daha kolay bir şekilde açılacaktır. Şimdi dinlenen bezelerden bir tanesini aldım. Üzerine bolca nişasta serpiştirdikten sonra bir oklava ile açmaya başladım. Hamurumuzu yumuşacık bir kıvamda yoğurduğumuz için ve bezeleri hazırladıktan sonra da dinlendirdiğimiz için bu aşamada kolaylıkla açılıyor. Birazcık yufka açma tecrübeniz varsa bu tarifi evinizde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Bu arada ben tarifimde mısır nişastası kullandım. Dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yufkayı kısa süre içerisinde kocaman bir şekilde açtım. Bu aşamada yufkayı açabildiğiniz kadar incecik bir şekilde açmanızı tavsiye ederim. Çünkü yufkayı ne kadar ince açarsanız böreğiniz o kadar güzel olacaktır. Açmış olduğum yufkayı oklavaya sardıktan sonra büzüştürdüm. Daha sonra oklavayı içerisinden bu şekilde çıkardım. Şimdi üzerine eritmiş olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımından serpiştirdim. Daha sonra bir kenarına hazırladığım iç harcını yerleştiriyorum. İç harcını yerleştirdikten sonra hamurun bir kenarından başlayarak şöyle rulo şeklinde sarıyorum. Bu aşamada hamuru sararken kesinlikle çok sıkı olmayacak şekilde sarın ki pişerken böreğin içi güzel bir şekilde pişsin. Hamuru bu şekilde sardıktan sonra altına biraz sıvı yağ sürdüm. Tepsinin içerisine alıyorum. Ben bugün hazırladığım böreği tepsi böreği şeklinde hazırlayacağım. Dilerseniz sizler farklı şekiller vererek de bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Hamurun ne kadar kolay açıldığına bakar mısınız? Adeta elimin altında kendiliğinden açılıyor. İlk bezeyi açıp hazırladıktan sonra kalan bezeleri de aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir.
Bütün yufkaları hızlı bir şekilde açarak böreğimi hazırladım. Bu tariften bir tepsiden fazla börek çıkıyor. Büyük tepsi dolduktan sonra kalan böreği şöyle küçük tepsinin içerisine aldım. Şimdi böreğin üzerine sürmek için yarım çay bardağı sıvı yağının içerisine bir tane yumurta sarısını, bir tatlı kaşığı da yoğurtu ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra böreğin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra böreği önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki yüz seksen derece fırına pişirmeye götürüyorum. Böreğin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi kat kat muhteşem bir el açması börek tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de beğendiyseniz mutlaka görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu arada özellikle yorumlarda sorulduğu için söylemek istiyorum. Ispanağı ve soğanı çiğden kullandığım için pişiyor mu diye sorular geliyor. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Böreğin içi de güzel bir şekilde pişti. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.